İşinin kıymetini bil Kanarya. Bu zamanda iş aslanın ağzında. Bak yüz binlerce kişi grevde, aç geziyor millet.
Öyle Ergun Bey.
Patron da sana kıyak yaptı.
Sağ olsunlar.
Demet'in hatırına. Hah, getirdin mi çaylarımızı Abbas?
Getirdim müdürüm, affedersin. Buyur.
Limon?
Orada ya müdürüm, affedersin.
İnce ince kes şunları Abbas. Böyle deve lokması gibi değil. Bak şimdi Veliaht Hazretleri de geldi Amerika'dan. Dikkatli olmak lazım, teftiş var. Öyle değil mi Abbas?
Ben ne bilirim müdürüm, affedersin.
Gelen giden var mı patronlardan?
Hı?
Heh, bu yıl şampiyonuz inşallah Kanarya.
İnşallah Ergun Bey. Bana da öyle geliyor.
Kimse tutamaz bu takımı. Avrupa Kupası'nda tosladık ama.
Olsun, bize lig lazım Ergun Bey.
Öyle ya. Sen ne diyorsun Abbas?
Vatana millete hayırlısı neyse o müdürüm, affedersin. Ne diyeyim?
Biz sizi ararız Zeyyat Bey. Tamam, iyi günler.
İçtin mi bacım, affedersin?
İçtim içtim, al.
Afiyet olsun.
Bülentler ne yapıyor Abbas Efendi?
İyi bacım, affedersin. Müdürüm konuşuyor kanarya kanarya, affedersin.
Bakın size kimi getirdim.
Aa, Cem Bey!
Babam hoş gelmişsin.
Nasılsın Abbas Efendi?
Sağ ol.
Demetciğim özledik.
Siz de çok uzun gittiniz Cem Bey. Özge Hanım nasıl?
İyi iyi, görüşeceğiz evde annemlerle.
Vay efendim maşallah, hoş geldiniz. Gözünüz aydın Şevket Bey.
Sağ ol Ergun'cum, sağ ol.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Yeni arkadaşımız.
Hadi Kanarya sen işinin başına. Kahve içer misin Şevket Bey?
Ha, içelim oğlum şöyle birer Türk kahvesi ha, şöyle okkalı, özlemişsindir.
İçelim baba.
Ha?
Abbas koş çabuk.
Ha Abbas Efendi, benimki şekerli.
Duydun mu Abbas, şekerli içiyor Cem Bey.
Duydum müdürüm, affedersin, duydum.
Hadi fırla. Buyurun efendim, buyurun.
Şükrü gelmedi mi?
Gelmedi henüz. Zeyyat Bey de aradı az önce.
Ha. Kemiksiz et getirteceğiz.
Et mi?
Hı. Karlı görünüyor. Sen ne dersin?
Riskli iş o baba. Sağlık kontrolü hemen hemen imkansız gibi.
Hmm. Düşünmek lazım. Amcam bir gelsin de bakalım. Seni görünce çok şaşıracak. Hadi gel.
Üf. Aman iyi, altı ay kalıp gideceklermiş yine. Temelli kalırlarsa yanarız vallahi. Amerikan sistemi falan getirmeye kalkar Prens Hazretleri şirkete.
Et mi ithal edeceklermiş?
Öyle diyorlar. Hayal kızım, hayal. Bir işe olmaz bunlar baba parası yemekten başka. Zaten ekonomik durum belirsiz, işmiş kurulamaz bugünlerde. İki yıl Amerika'da kaldılar, bak green card bile alamamışlar.
Gri kart değil o Ergun Bey, green. Yeşil yeşil.
Öyle mi efendim?
Öyle efendim.
Neyse kızım, ha green ha green card işte.
Merhaba. Merhaba.
Oo efendim, bu ne sürpriz. Ali Bey de burada. Müjdemi ister efendim.
Hayrola Ergun?
Cem Bey geldi efendim. Maşallah hiç değişmemiş.
Cem mi geldi? Oley be Cem abi. <laughs> Görelim şunu.
Buyurun efendim, buyurun. <laughs>
Şükrüler geldi galiba.
Efendim Şükrü Beyler geldiler.
Oo, Amerikalı yeğenim.
Amcacığım.
Canım oğlum.
Bir dakika baba, baba bir dakika biz de öpeceğiz.
Oo, durun.
Baba.
Aa, adam olmuş mu?
Ne sandın?
Matematik mühendisi yeğenim benim.
Kırarım kemiklerini.
Hadi kırsana ha.
İnsanın gözleri yaşarır vallahi.
Gözün aydın. Bir dakika Ergun'cum. Gözün aydın abicim.
Ne özlemişim be Şükrü.
Ya.
Kolay mı efendim, kolay mı?
Ya öyle vallahi.
Bir daha öpeceğim. Bir dakika Ergun. Gel amcana, gel gel.
Ben de yeğenimi öpeceğim şimdi.
<laughs> Canım, canım oğlum.
Gel, gel.
Şu tablo ağlatır insanı, görüyor musun Abbas? <laughs>
Destur müdürüm, destur. Yapma böyle cıvık cıvık hareketler affedersin.
İşine bak sen hadi, hadi işine. Durmuşlar dinliyor hadi.
Tövbe tövbe.
Şükrü, bu akşam biz de toplanıyoruz. Bütün aile. Mazeret falan dinlemem ha.
Tamam.
Duydun mu yeğenim?
Tamam amca, toplanırız.
Ne güzel, ne güzel. Bayılıyorum sizin şu aile bağlarınıza.
Merhaba Demet.
Aa, merhaba. Erken geldin.
Bitti işim.
Öğrendin artık.
Eh, öğrendik sayılır. Ergun Bey sordu mu beni?
Tabii üç dakikada bir.
Hah, geldin mi Kanarya?
Geldim Ergun Bey.
Önce buraya değil evladım, bana görüneceksin. Tamam mı?
Tamam Ergun Bey.
Banka işi tamam mı?
Tamam.
Aferin. Gümrükte problem yok.
Yok. Aldım bütün evrakları.
Oo, fırtınasın Kanarya. Böyle giderse sollarsın bu şirkette bizi.
O nasıl söz Ergun Bey? Herkesin işi ayrı.
Hoş geldin babam.
Hoş bulduk Abbas abi.
Abbas, kim var içeride?
Kim olacak müdürüm affedersin, patronlarım.
Ha, tahta kapının sesi geliyordu az önce.
Gittiler Cem Bey'le.
Parti değiştirecekti o, ne olmuş?
Bilmiyorum.
Erken seçim havasına girdi iyice. Bir telaş bir telaş. Şevket bile sıkıntılı. Büyük prens iş beğenmiyormuş. Nedir bu insanın çocuklarından çektiği yahu? Ali Bey'in benzini, Bilge Hanım'ın tiyatrosu. Para yetiştiremiyorlar. Şevket Bey saçını başını yoluyor vallahi. Günah, acıyorum.
O onların iç meselesi Ergun Bey. Bizleri ilgilendirmez.
Öyle. Hatırlattığınız için teşekkür ederim hanımefendi. Hadi bakalım Kanarya, mesai daha bitmedi hadi.
Geldim Ergun Bey.
İyi dedim bacım affedersin, ağzına sağlık.
İşi gücü dedikodu.
Günah sokar insanı, cıvık cıvık konuşuyor affedersin.
Sen kilo aldın Abbas Efendi. Farkında mısın? Hacer Hanım iyi bakıyor sana.
Bakıyor bacım affedersin, Allah razı olsun. Darısı başınıza.
Ne yapıyor? Çoktandır görüşemedik.
Hakime gitti bugün bacım affedersin. İyidir, bir yaramazlık yok çok şükür. O da gelecek akşamüstü, çarşıya falan çıkacağız da.
Alışverişe çıkacaksınız ha? Sen pek o işlerden hoşlanmazsın ama.
Abi, adam bana iyi gelir, çapkınlık yap ara sıra diyor.
Hı. Kim diyor?
Katil Bey, şey Yavuz Bey.
Ha.
Bu sabah o getirdi beni.
Yap oğlum, yapabiliyorsan.
Aa, dalga mı geçiyorsun abi?
Ya, <laughs> yapamazsın ama sen. Yeteneğin yok. Ağzına yüzüne bulaştırırsın sen.
Abi, sen yapıyor musun yoksa?
Ha. Yok oğlum, bizden geçmiş. Ben de beceremem. Karımı seviyorum ayrıca. Yapamam öyle şey.
Ben de seviyorum abi. Bana göre değil o işler.
Ha Şükrü.
Ha.
Tahta kafanın yanında soramadım. Babamlar ev hisselerini müteahhite mi devretmişler?
Ya, olmaz öyle şey abi, ben duymadım.
Mine söyledi de bu sabah. Hacer Hanım ağzında öyle bir şeyler gevelemiş. Cem de olabilir diyor.
Bize tanışmadan yapmazlar öyle şey abi. Yaptılarsa çok bozulurum.
Ben de bozulurum. Bir daha hiçbir işlerine karışmam şerefsizim. Biz burada eşek başı mıyız?
Hoş geldin. Şimdi seni konuşuyorduk.
Öyleymiş.
Otur Hacer Hanım affedersin. Ayakta dikilme. İş bitince gideriz.
Bir şey içer misin?
Demet kim geldi? Ha sen misin Hacı Hanım? O ne elindeki?
Büyük hanım verdi, Allah razı olsun. İyi insanlar. On milyon da para verdi.
On milyon mu? İkramiye falan mı çıkmış?
Hayır canım. Evlerini sattılar, haberiniz yok mu? Beş milyar almışlar.
Beş milyar mı?
Niye söylüyorsun Hacer Hanım? Ya kimse bilmiyorsa?
Herkes köşe dönüyor son günlerde maşallah. Bir biz böyle kaldık.
Gel.
Efendim hayırlı olsun. Hiç haberimiz olmadı.
Neymiş o?
Hüsnü Beyler evi satmış beş milyara.
Aa.
Duydun mu Şükrü?
Duydum abi, duydum. Küserim vallahi konuşmam.
Ben de. Bakmam yüzlerine. Sen nereden duydun Ergun?
Hacı Hanım geldi de ona da on milyon ikramiye vermişler.
İkramiye ha. Tamam. Aç telefonu, biz evlat değil miyiz baba diye sor. Hadi.
Ee, sen sor abi. Değilmişiz demek.
Ee.
Cem ne yaptı abi?
Toplantıya gitti bugün. Bankacılarla buluşacak. Bakalım kredi bulursa. Sabah konuştuk.
Hadi bakalım inşallah.
Hiç söz dinlemiyor bu çocuk Şükrü. Melek gibi gitti geldi Amerika'dan.
Bırak bakalım abi. Kendi inisiyatifiyle bir şeyler yapmaya çalışıyor çocuk.
Zevzek be oğlum, ne yapacak? Devamlı para batırıyor. Şükrü, babamlardan bir haber yok mu?
Yok. Nazan da bu sabah beni haşladı.
Haşladı mı? Bu konuda mı?
Hmm, evet. Büyüttünüz diyor. Ayıp. Onların böyle bir kararı kendi başlarına verebilme hakkı yok mu?
Haklı. Biz de büyüttük oğlum. Ayıp ettik. Sen beni şaşırttın oğlum.
Ben bu kadar büyük tepki göstermeyecektim. Olur mu böyle şey abi? Niye bize danışmadılar? Hmm.
Tamam abi tamam. Bu da bizim suçumuz. Ben seni kışkırttım.
Yalan mı?
Doğru abi doğru. Ben zaten kötü ruhlu bir adamım.
Hadi oğlum. Karar verelim. Girecek miyiz bu ithal et işine?
Sen de karar ver abi. Bana biraz tehlikeli görünüyor. Sonra sen dedin girdik diye benim üstüme yıkma sorumluluğu.
Bana bak, terbiyesizleşme. Ne zaman yıktık senin üstüne? Konuş, cevap bekliyorlar. Ona göre teminatımızı yatıracak mıyız, yatırmayacak mıyız? Var mıyız, yok muyuz bilelim.
İş mi konuşuyordunuz? Konuşun konuşun. Küstünüz demek bize ha? Aferin. Ben de size küstüm. Hesap mı verecektim size? Eşek sıpaları. Vesayet altında mıyız? İyi. Götürün bir hastaneye, bunadı diye bir de rapor alın.
Harçlı babaları haklı ama adam bunlara kaç yıl emek vermiş. Mal da satmayacak mı? Şurada kalmış üç günlük ömrü. Bak nasıl sürdü ikisinde çıt yok.
Destur müdürüm affedersin.
Hah, yaptın mı kahvesini? Hadi geç geç.
Gel.
Gel.
Hah, Hüsnü Bey kahveniz geldi.
Gel Abbas.
Geldim babam.
Oturun oturun.
Otursana. Duymadın mı babamı?
Oturuyoruz abiciğim.
Anneniz yolladı beni. Dayanamamış hasretinize. Bana kalsa kırk yıl aramasanız ben de aramam sizi.
Olur efendim böyle kırgınlıklar aile arasında.
Babamızla konuşuyoruz Ergun. Lütfen çıksana sen.
Tabii efendim. Keyfinize bakın siz. Abbas ne dikiliyorsun orada? Çıksana. Onlar aile arasında konuşuyorlar.
Çıkıyorum ya müdürüm affedersin.
Hadi hadi uzatma.
Tövbe tövbe. Yapma bunu müdürüm affedersin, gücüme gidiyor.
Ne yaptık Abbas Bey?
Konuşma öyle cıvık cıvık patronlarımın yanında.
Bana bak, ağzını topla.
Toplamıyorum ben. Canım mı alacaksın ha? Canım mı alacaksın?
Ah başım ah!
İşte burama geldi.
Ah, kafam! Ah, ah, ah.
Bırak bacım affedersin. İnsanın kafasını tepesine attırıyor.
Demek polis çağır.
Çağır, çağır, çağır bakalım.
Polis çağır.
Polis.
Demet ne oluyor?
Bülent koş.
Abbas abi delirdin mi?
Delirdim affedersin. Bu adamı delirtir. İnsanı çileden çıkartır. Patlatacağım bir tane daha şimdi kafasına doğru. Başın kırılsın.
Gel buraya Abbas abi. Patronlar görecek şimdi.
Görsünler affedersin, görsünler. İnsanı çileden çıkartır bu adam.
Ay, ay,
Deli etti beni be.
Ah başım, ahlaksız cani. Yardım başımı.
Gel.
Ah, hani, hain gaddar. Polis yardım et.
Tamam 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 yapmayın Ergun Bey.
Ah, bırakalım da öldürsün mü? Cani, kan var mı kan?
Görünmüyor Ergun Bey.
Ah başım çok ağrıyor. Viziteye çıkmam lazım benim. Ay rapor alacağım.
Yakacak başıma bu kitapsız affedersin. Bu dünyada bana rahat yok affedersin.
Gireriz araya Abbas abi. Konuşurum ben. Olur mu öyle şey?
Sen de yinesin burada affedersin. Harcarlar. Katil eder bu cıvık insanı.
Şişti mi kızım? Oh, ah.
Yok bir şey Ergun Bey. Göreceksiniz hiçbir şey kalmayacak.
Nerede o?
Bülent götürdü.
Kendimi dibine kadar. Bak ne yapacağım ona ben. Oh.
Aman patronlara yansıtmayalım. Ne olur Ergun Bey, kendi aramızda. Ha?
Olmaz öyle şey. Herkes duyacak. Onlar da maşallah ölsek haberler olmayacak. Ah, oh.
İki tane daha var.
Bunları Bülent mi takip edecek?
Evet, imzaları bekliyor.
Nasıl durum? Geçinebiliyorlar mı Ergun'la?
Şimdilik iyi görünüyor Şükrü Bey. İkisi de Fenerli ya.
Ha, takım dostluğu.
Evet, her pazartesi bir saat futbol sohbeti.
Ben takım tutmam da abim duymasın, hasta Galatasaraylıdır.
Biliyorum. Aydın'la Günaydın da dinledik bu sabah.
Siz de mi dinlediniz? <laughs> Ergun?
Beraber dinledik. Çok iyiydi ama Şükrü Bey. Size de takıldı.
Takıldı mı? Hepimizi rezil etti adam Türkiye'ye kızım.
Hadi Kanarya göreyim seni fırtına gibi.
Dörde kadar bitmeyebilir Ergun Bey.
Ha, imza attın mı kızım?
İmzalattım Ergun Bey.
Yalnız mı içeride?
Yalnız. Programa çok kızmış. Aydın'a ateş püskürüyor.
Demedim ben size, dava açsa kazanır. O da ramma razıdanmış ha.
Şaka bu canım. Artık daha neler, dava mava.
Çocuk var karşında kızım. Koskoca Şükrü Bey. Dalga geçilir mi kendisiyle? Hadi Kanarya.
Gidiyorum Ergun Bey.
Kızı seviyorum Şükrü Bey, öpüyorum. Daha neler artık. Ben olsam vururum vallahi.
Evet, o biraz fazla kaçtı.
Daha ne olacak kızım? Labali herif. Nerede buldu o kız da onu? Midesine tüküreyim. Hadi Kanarya.
Tamam Ergun Bey.
Nerede bu hapishane kaçkını?
Mutfakta herhalde.
Bak şuna bir çay bile getirmiyor. Bülent söyle şuna.
Söyleyeyim Ergun Bey.
Odamdayım ben.
Tamam.
Terbiyesiz ruh hastası.
Kapatalım artık şu konuyu Ergun Bey. Cahil.
Ya cahil. Affet affet tepemize çıktı. Tabii bunlardan da yüz buluyor.
Efendim? Burada. Bağlıyorum. İyi günler.
Abbas abi ver çayını öp yanağından. Hatırım için hadi.
Yapamam babam. Bağırır şimdi, küfür falan eder affedersin.
Vallahi bir şey yapmaz. Patronlara bile şikayet etmedi baksana. Hadi beni dinle.
Kurbanım sana babam affedersin. Yüzüm yok.
Utanma Abbas abi, bekliyor.
Ben Şükrü Bey'i görür görmez anladım canının sıkıldığını.
Ben pek anlamadım vallahi.
Şöyle oraya buraya dikkatli baktım anlayacaksın. O gün uzak durmak lazım ondan.
Nereye?
Hatırını sorayım, teselli edeyim biraz bari.
Yapmayın Ergun Bey. Daha beter canı sıkılmasın şimdi adamın.
Sıkılmaz sıkılmaz. Biz de babayız kızım. Konuştururum ben şimdi onu.
Bülent getirecek. Sanırım yarım saate kadar orada olur.
Devam edin siz efendim, devam edin. Ben öyle.
E, parayı hafta sonu artık. Yarısı diye konuşmuştuk. Tamam değil mi? Teşekkür ederim.
Öyle efendim öyle. Cuma öğleden sonra.
İyi günler. Evet, öğleden sonra hesabınızda. Görüşmek üzere. Kolay gelsin, sağ olun. Ne var Ergun?
Ee, yok bir şey efendim. Canını sıkılmış da Aydın Bey'in programına. Demet söyledi şimdi.
Siz de dinlemişsiniz.
Dedik efendim. Haklısınız. Biraz hoş olmayan şeyler vardı.
Üzdü bizi. İnsanın özel hayatı bu kadar karıştırılmaz ki.
Olmaz efendim. Ben de çok ayıpladım. Gençler şimdi böyle maalesef. Bizim oğlan da geçen gün ne diyor biliyor musunuz? Baba sen uyuyorsun.
Bize de öyle söylüyorlar, bize de.
Ne olacak efendim? Sabahtan akşama kadar bunları dinliyorlar. Televizyonda Cangolar, Rambolar. Adamların ağızlarında ciklet cak cak cak. Ellerinde uzun namlu tabancalar.
Evet.
Aydın'la günaydın.
Tamam, dilinize düştük değil mi? Hoş geldin baba.
Ne haber oğlum? Barut fıçısı gibiymişsin.
Biz de onu konuşuyorduk efendim şimdi.
Baba bırak. Sen nasılsın? Geç şöyle otur.
İyiyim iyi.
Abi, abi şöyle geç sen. Yok yok şey geç.
Yo yo ben burada oturuyorum. Yo yo bırak beni.
Annen de jimnastiğe başladı.
Hı hı.
Maşallah efendim bu yaşta.
Pasif jimnastikmiş bu. Aletler seni çalıştırıyor, sen bir şey yapmıyorsun.
Allah Allah ne icatlar çıktı.
Nazan da geldi mi abi?
Geldi. Biz bıraktık hepsini babamla. Kadınlar matinesi gibi. Ha, Amerikalı yeğeni de öpüyor seni.
Sağ olsun. Ne oldu?
Aydın'la günaydın'ı o da dinledi. Öp şu meşhur amcamı dedi.
Kapatın şu konuyu abi. Aa, baydı.
Niye oğlum? Herkes çok beğenmiş.
Ha.
Aman efendim aman ben de biraz açayım dedim barut.
Ergun.
Ha, verdin mi arabanın anahtarını oğluna?
Ya onu da söyledi.
Ergun hadi. Zaten canım sıkkın.
Özür dilerim efendim. İçecek bir şey söylediniz mi efendim?
Söyledik söyledik Ergun.
Hadi.
Heh.
İyi ya. Alemin maskarası olduk artık. Vallahi döveceğim ben bu herifi. Kıracağım ağzını burnunu.
Adam sonunda patladı. Barut fıçısı barut.
Dedim ama size.
Benim mi o çay Demet?
Sizin Ergun Bey.
Oo, nasıl oldu? Odama getirsin.
Ergun Bey. Abbas Efendi size bir şey söylemek istiyor.
Ne söyleyecekmiş?
Öpeyim elini müdürüm, affedersin. Affet.
Affedeyim ha. Sen de benim kafama tepsiyi vur.
Tövbe müdürüm affedersin. Bu benim kırılasıca eşek kafam. Öpeyim. Öp.